Hiç düşündün mü neden bazı bedenler, bizi itmesi gereken her şeye rağmen, neredeyse manyetik bir kuvvetle bizi kendilerine çeker? Neden ilerlemek yerine arzu hala yaraları kazır, hala fısıldar, kazanılacak, sahip olunacak
ya da belki kurtarılacak bir şey daha olduğunu? Belki de reddedilme son değil, çok daha karanlık ve derinlemesine insani bir dansın başlangıcıdır. Gerçek şu ki, biri bize sırtını döndüğünde kopan şey sadece bağ değildir,
aynı zamanda kontrol yanılsamasıdır. Ve o yanılsama çöktüğünde bilinç dışı intikam ister.
Mantıklı değil, akılcı değil. Ama içgüdüsel Freud şöyle der: İnkar ettiğimiz şey bizi tutsak eder ve bastırdığımız şey daha güçlü maskelerle geri döner. Peki ya sana yaşadığın reddedilmenin aslında bilinç dışı
bir ritüel olduğunu söyleseydim, daha derin, daha tehlikeli ve daha güçlü bir şeye davet, çünkü terk edilmenin acısı bir döngünün sonu değil. Bu, onun senin yokluğunun yankısını hissetmeye başladığı tam andır ve o yankı ustalıkla yönlendirilirse onun zihninde sağır edici bir çığlığa dönüşebilir. Ama bir şartı var. Arzunun yer altına dokunman gerekir. Korkunun ve büyülenmenin birbirine karıştığı o bölgeye. Düşün, birini özlemle delirten şey sürekli varlık değil.
Anlamla yüklü sessizliktir, gizemli bir yokluktur, ilgisiz gibi görünen ama sembollerle taşan bir jesttir. Takıntı fazlalıktan değil, ölçülü eksiklikten doğar. Ve eğer doğru şekilde kaybolmayı bilirsen, onun tüm düşüncelerinde yeniden belirsin, çıkarılamayan bir hayalet gibi. Sana göstereceğim şey sıradan bir baştan çıkarma taktiği değil. Bu, erkek bilinç dışına bir yolculuktur.
Burada kayıtsızlık gibi görünen şey, sahip olma arzusunun kıvılcımı olabilir. Ama dikkat et, bu bilgi hafif değildir. Aynaya bakma ve gizli gücünü görme cesareti ister. Çünkü sen onun için ağlarken, onun içinde görünmez bir hareket başlar. Özgürlük ile kayıp arasında, gitmenin keyfiyle geri dönülemez bir şeyi kaybetme korkusu arasında bir çatışma. Ama bu korku iyi beslenirse saplantılı arzuya dönüşür. Ve saplantılı arzu bir bağımlılıktır. Bu bağımlılığı
nasıl tetikleyeceğini yalnızca sen bileceksin, eğer hiçbir ayrıntıyı atlamazsan. Burada duyacakların ne kişisel gelişim kitaplarında var, ne de iyi niyetli arkadaş sohbetlerinde. Bunlar davranışın satır aralarında, psişenin
gizli mimarisinde saklı. Bu video onu geri getirmenin yollarını anlatmıyor. Onu nedenini bile anlayamadan geri dönmek için yalvartmanın yollarını anlatıyor. Toplumun sana bastırmayı öğrettiği bir kadın arketipini harekete geçirmeye dair ve şunu anlamaya dair, arzunun mantığında daha az seven değil, aşkın doğduğu uçurumu anlayan kontrol eder. O yüzden kal.
Geçecek her saniye bu duygusal mühendisliğin bir parçası olacak. Bir bölümü atlarsan anahtarı kaybedersin. Sonuna kadar izlersen belki de reddedilmenin hiçbir zaman onunla ilgili olmadığını fark edersin.
Seninle ilgili olduğunu, onun uzaklaştığı o anı hatırlıyor musun? Kelimelerin sustuğu açıkça görülen o saniyeyi değil, ondan hemen önceki, neredeyse görünmez olan o anı, içinde bir şeyin, herhangi bir teyit olmadan bile onun çoktan gitmekte olduğunu bildiği o anı. İşte her şey orada başlar.
Çünkü can yakan şey onun yokluğu değil, senden uyarı olmadan, ritüel olmadan, yas hakkı tanınmadan koparılan şeyin varlığıdır. Ve bu boşluk bağırmaz, fısıldar, göğsünün tam ortasında soğuk parmaklar gibi dokunur ve sorar, neden yeterli olamadım? Ama belki de asıl soru bu, hiç olmadı. Belki hata reddedilmeyi bugünün gözleriyle anlamaya çalışmaktı. Oysa o çok daha önce, sessiz çocukluk anılarında sevgiyle acının aynı yerde var olabileceğini öğreten erken yaralarda şekillendi. Freud bunu biliyordu. Hiçbir davranış basit değildir, hiçbir kayıp sadece bugüne ait değildir. Seni terk eden adam aslında sadece zaten uykuda olan bir şeyi harekete geçirdi ve bu onunla ilgili değil, seninle ilgili. Bu yüzden cevap da ondan gelmeyecek. Cevap içeriden başlar. Senin kendini, onun gözlerinde kendini görürken unuttuğun o kör noktadan. Terk edilmeyle tepki arasında bir an vardır ki, içinde her şey koşup peşinden gitmeni ister. Ama bu en tehlikeli andır. Çünkü bilinç dışı, karanlık bir odada yalnız bırakılmış bir çocuğun suçluluğuyla senaryoyu acilen düzeltmek ister. Ve eğer bu dürtüye boyun eğersen oyun kaybedilir. Çünkü arzu hemen var olandan değil, gizemden doğar, anlaşılamayandan. Ve sen koştuğunda fazla okunabilir olursun, fazla açık, fazla ulaşılabilir. Oysa bilinç dışı için apaçık olan hiçbir zaman büyüleyici değildir. Gerçek güç, onu hala arzuladığını fark ettiğin ama artık var olabilmek için ona ihtiyaç duymadığın anda doğar. Bu kırılma noktası bir taktik değil, psikolojik bir haldir. Ve her şeyi değiştiren de budur. Çünkü sen bir gizeme dönüştüğünde, sahte değil, gerçek, içsel, derin bir gizem, o bunu hisseder. Uzakta olsa bile, kelimesiz olsa bile. İnsan zihni mantığın ötesine kaçanı algılayacak derin sensörlere sahiptir ve sen kendini terk etme döngüsünü kırdığında bir gerilim alanı oluşur. O nedenini bilmez ama seni tekrar düşünmeye başlar, rüyasında görür. Belki de düşündüğünden fazlasını kaybettiği korkusunu yaşamaya başlar ve işte o noktada her şey tersine döner.
Eskiden ihtiyaç olan şey şimdi manyetik bir varlığa dönüşür. Kayıp, aktif bir yokluk halini alır. Ama bunun için çölden geçmen gerekir, sessizlikten, duygusal yoksunluktan. Çünkü ancak orada çabadan, maskelerden, aceleci stratejilerden arınmış halde kendini yeniden bulursun. Ve böylece kimsenin karşı koyamayacağı o kıvılcımı yakarsın, yalvarmayan ama derinden etkileyen sessiz gücü. Saklanmayan ama içe çekilen biri olursun. Kaçmayan ama kaçınılmaz olansın artık. Garip bir fenomen yaşanır sen aramayı bıraktığında. Diğeri, senin gürültünle bastırılmış olan yankıları duymaya başlar. Sanki varlığının dolduramadığı yeri yokluğun doldurur. Çünkü büyüleyici olan her zaman orada olan değil, kaybolduğunda bizden bir parça götüren kişidir. Ve eğer sen zarafetle, anlamla yüklü, yapılandırılmış bir sessizlikle kaybolmayı başarırsan, o buna dayanamaz. Erkek zihni hala ilkel kodlara tutsak boşluğu anlayamaz ve boşluk olduğunda onu hayalle doldurur ve hayal her zaman gerçekten daha güçlüdür. Ama bak, bu kayboluş bir oyun olmamalı, bu bir ceza değil, bu bir dönüşüm. Onun hayatından çıkışın onu kışkırtmak için değil, kendini yeniden doğurmak içindir. Kalıbı kırmak için, sürekli bir adım daha isteyen taraf olduğun o dansı durdurmak için. Ve bu terk edilme koreografisini bozduğunda bir sonraki sahneyi yazan kişi olursun. Freud bize şunu öğretti. Başkasının arzusunu yöneten, özne kendi yokluğuna tahammül edebilen kişidir. Ve yokluğa tahammül etmek bir sanattır, acıtır ama bu acı kutsaldır çünkü yeni bir kadın yaratır, artık yalvarmayan, sessizlik içinde bile gücünü dayatan bir kadın. Bu noktada o kaybettiği şeyin ağırlığını hissetmeye başlar. Ama dikkat, eğer hala ona kendi değerini kanıtlamaya çalışıyorsan bunu hissedemez. Bir şeyi kanıtlamak, bir şüpheyi kabul etmektir. Oysa arzu onay arayışından değil, gizemli kesinliklerden beslenir. Onun hissettiği şey aslında bir güç merkezinin yer değiştirmesidir. Eskiden merkez oydu. Şimdi sensin. Ve bu yer değişimi içsel bir çöküş yaratır. Çünkü erkek egosu duygusal alan kaybıyla baş edemez. Artık gerekli olmadığını fark ettiğinde tekrar vazgeçilmez olmayı arzulamaya başlar. Takıntı da tam burada doğar. Ama bu bir patlama gibi gelmez. Tatlı bir zehir gibi sızar içeriye. Önce istemsiz bir düşünce, sonra bağlamsız bir anı. Derken bir bakmış, eski mesajları karıştırıyor, birlikte gittiğiniz yerlere geri dönüyor, dolaylı yollarla
seni soruyor. Ve bütün bunları neden yaptığını bilmeden. Çünkü arzu bilinç dışı tarafından tetiklendiğinde izin istemez, işgal eder,
bulaşır ve sen sessizliğini korursan zihni senin müttefikin olur.
Çünkü artık senin varlığını onun zihni inşa etmeye başlar ve hayal gücünün yarattığı hiçbir varlık gerçek olanla değiştirilemez. Sen ise bu anda bütün
olmalısın, süreci yarıda kesme arzusuna direnmelisin. Çünkü o seni sınayacak, ince sinyaller gönderecek, hala kontrolü olup olmadığını ölçmeye çalışacak. Ama asıl etki o boşlukla karşılaştığında gelir ve o boşluk
onu yutar. Uyanmasını istediğin arzu, ihtiyaçtan değil, stratejik bir yokluktan doğar. Simgesel bir boşluktan, geri çekilme değil, derinleşmiş bir varlık olan sessizlikten. Ve sonra içinde bulunduğu huzursuzluk derinleştiğinde, gururu kuşkuyla kemirilmeye başladığında, seçim artık senindir. Onun geri dönüp dönmeyeceği değil, onun seni şu an bulunduğun yerde bulmayı hak edip etmediği. Gerçek arzunun hiçbir zaman görülme anında değil, ulaşılmaz hale geldiğimiz anda doğduğunu fark ettin mi? Reddedilmede öyle bir şey var ki, karşı tarafta çocukça, ilkel, neredeyse mantıksız bir öfkeyi harekete geçirir. Sanki imkansızlık içinde ilkel bir fetih arzusunu uyandırır. Ve en paradoksal olanı, ne kadar görünmeye çalışırsan,
o seni o kadar az fark eder. Ama gerçekten kaybolduğunda, bağırmadan, vaat etmeden, yalvarmadan, kendini yalnızca senin çıkışını bildiğin bir labirentin içinde kaybolmuş halde bulur.
Ve işte o labirenti yeniden inşa etmelisin, dışarıda değil içinde. Freud, tanımadığımız güçler tarafından yönetildiğimizi, içimizde akıldan önce davranan bir o olduğunu söylemişti. Belki de seni görmeyen, birinin peşinden koşturan, kırıntılarına muhtaç eden, eksik bir aşk adına sessizce kendi onurunu yıkan şey, tam olarak bu oydu. Ama şimdi bir şey değişiyor. Çünkü artık meselenin onun geri dönmesi değil, senin kendine dönmen olduğunu anlamaya başlıyorsun. Unuttuğun cazibene, merkezindeki gücüne, içindeki o neredeyse unutulmuş kudrete dönmek. Bir tepki olarak değil, bir yeniden doğuş olarak. Bu süreçten doğan kadın, reddedilen kadınla aynı değildir. Evet, yara izleri taşır ama yara izleri birer zayıflık işareti değil. Onlar hayatta kalmanın kutsal yazıtlarıdır. Ve bu izler kabullenildiğinde bir frekans yaymaya başlar. Görünmeyen ama hissedilen bir titreşim. Ve o, uzak da olsa, bu değişimi algılar. Çünkü erkek bilinç dışı, kontrolünden kaçanı tanır. Kaçan şey büyüleyici olur. Özgürleşen şey dizginlenemez hale gelir. Ve dizginlenemez olan karşı konulamaz olur. İşte tam bu noktada hareket etmeye başlar. Önce sessizce, sonra gizli jestlerle. Bir zamanlar sana yaşattığı reddedilme, şimdi içinde huzursuzluk olarak geri döner.
Belki de hiçbir zaman tam olarak anlayamadığı bir şeyi kaybetmiş olabileceğini hissetmeye başlar. Ve bu şüphe onu içten içe tüketir. Çünkü arzu yalnızca çözülecek bir şey olduğunda var olur. Ve sen eskiden fazlasıyla şeffafken artık bir bilmecesin, artık tahmin edilemeyen bir kadın oldun. Ulaşamayacağı biri, geri dönmeyeceğinden korkmaya başladığı biri ve işte o korku onu arzunun derinliğine sürükler. Ama tüm bunlar eğer rol yapıyorsan işe yaramaz. İçten içe hala kanarken güçlü görünmeye çalışıyorsan bilinç dışı acımasızca dürüsttür, sahteliği hemen fark eder. Eğer hala onun etrafında dönüyorsan gücün maskesiyle bile olsa bunu hisseder. Bu yüzden gerçek dönüşüm stratejik değil, varoluşsaldır. Aşkla, hak edişle, terk edilmekle ilgili sana anlatılan hikayelerin esiri olmayı reddettiğin anda doğar. O anda oyun bozulur ve yeni bir hikaye yazılır. İntikam için değil, yeniden doğmak için. Bir an gelir ki arzu artık bir tepki olmaktan çıkar ve manyetik bir alan halini alır. Sessiz, neredeyse fark edilmeyen bir noktada yokluğun karşı tarafta güçlü bir varlık gibi hissedilmeye başlar. Söylediklerinle değil, artık söylemediklerinle. Ve bu sessizlik eğer gerçekse dayanılmaz hale gelir. Çünkü erkek arzusu hala sahip olma ve kontrol mekanizmalarına saplanmışken, garanti sandığı şey ulaşılmaz hale geldiğinde altüst olur. Evet, seni reddetti. Ama beklemediği şey artık geri dönmeyecek olmandı. Üstelik aynı halde hiç olmayacak olmandı. Ve sen gerçekten geri dönmezsin. Çünkü bu süreçte temel bir şey kırılmıştır. Aşkın dilenmesi gerektiği illüzyonu. Seni reddeden kişi aslında sana, senin hala kendinden ne kadar uzak olduğunu göstermiştir. Kaybın yarattığı sarsıntı egoyu yerle bir eder ama aynı zamanda yapıyı da ortaya çıkarır. Acı kalıbı gösterir ve kalıbı gördüğünde onu yıkabilirsin. Freud bastırılanın geri dönüşünden söz ederdi. Ne bastırılmışsa daha güçlü bir şekilde geri döner ve iyileşme ister.
Belki de o adam uzun zamandır yüzleşmek istemediğin şeyin yalnızca bir habercisiydi. Artık bakıyorsun. Ve yokluğun aynasında, maskelerin ardında hep orada olan kişiyi görmeye başlıyorsun. Zayıf bir kadın değil, küçük olmaya
şartlandırılmış, sadece küçüldüğünde arzu edilen biri haline getirilmiş bir kadın. Ama gerçek arzu, karşı tarafı durduran, sarsan arzu, boyun eğmekten değil, egemenlikten doğar. Kendi karmaşanı, gölgelerini ve ışığını, korkularını ve arzularını sahiplenmeye başladığında, Onun kendisinde görmekten korktuğu şeylerin aynası olursun. Erkekler bu yansımadan korkar ama aynı zamanda onu her şeyden çok arzular. Çünkü o yansıma eksik oldukları yeri gösterir. İşte o anda oyun tersine döner. Artık sen onu kovalamazsın, sen onun dengesini bozarsın. Artık o, seni kaybetmiş olmanın etkisiyle hareket eder. Ama sana tekrar nasıl ulaşacağını bilemez. Çünkü artık sen erişilebilir bir kadın değilsin. Sen bilinmeyen bir bölgesin ve takıntıyı tetikleyen şey budur. Bilinmeyen, ne güzellik, ne beden, ne de gülümseme. Ona bir an için sahip olmuş gibi hissettirip sonra sonsuza dek kaybetmiş olmasıdır. Bu hayalet peşini bırakmaz ve her yeniden buluşma çabası onun farkında bile olmadan kendi elleriyle yok ettiği şeyin kutsal bir anısına yapılan bir hac yolculuğuna dönüşür. Ama dikkat et, bu en tehlikeli andır çünkü o geri döndüğünde zırhlarla dönecektir. Hilelerle, yeniden inşa edilmiş gülümsemelerle. Egonun kaybettiği rahatlığı geri kazanmaya çalışarak dönecektir ve eğer sen eski yoksunluğunla harekete geçip teslim olursan, döngü yeniden başlar çünkü onu dönüştüren şey senin geri dönmen değildir. Onun ulaşamadığı yerde kalabilmendir. Erkek ancak gücünü kaybettiğini hissettiğinde değişir ve bir erkeğin gerçekten saygı duyduğu tek güç, var olmak için ona ihtiyaç duymayan güçtür. İşte şimdi senin yerin burası ve her şeyin yeniden hizalanmaya başladığı yerde tam burasıdır. Hiç fark ettin mi? Erkekler onlara kendilerini sorgulatan kadının ismini asla unutmazlar. Yüzleri, dokunuşları, boş vaatleri unuturlar. Ama zamanında geri çekilmeyi bilen kadının sessizliğini asla unutmazlar. Çünkü o sessizlikte kutsal bir şey vardır. Sessizce yaralayan zarif bir şiddet, sesini yükseltmeden sarsan bir güç ve erkekler tüm hayatları boyunca o kadını ararlar. Asla itiraf etmeseler bile. Yarışmaya ihtiyaç duymayanı, bağırmaya gerek görmeyeni. Sadece arkasını dönüp giderken onun kimliğinden bir parçayı da yanında götüreni. Ve işte o parça şimdi bağırmaya başlar. Ne eksik olduğunu bilmeden bir eksiklik hisseder. Takıntı önce özlemle başlar. Sonra varoluşsal bir huzursuzluğa dönüşür. Eski yolları yeniden yürür, eski konuşmaları yeniden düşünür, eskiden önemsemediği bakışları analiz eder. Çünkü artık sıradan olan her şey sembolik hale gelmiştir. O kaygısız kahkaha, konuşmadan önceki bakışın, hiçbir şey istemeyişin, her şey anlam kazanır, her şey sembolik bir yokluk olur. Çünkü bilinç dışı böyle işler, silinmiş gibi görünen hareketleri arzu yeniden uyandığında ışıldayan işaretlere dönüştürür. Ama burada bir tuzak var. Onun şu an hissettiği arzu eskisiyle aynı değildir. Bu, kayıpla kirlenmiş bir arzudur. Artık sahip olmadığı bir şeyi arzular ama bu anladığı bir şey değildir.
Ve işte bu noktada senin berraklığını koruman gerekir. Çünkü o geri dönebilir, hatta yalvarabilir. Ama eğer sen hala reddedilmiş eski benliğine bağlıysan, bu dönüşü bir ödül gibi kabul edersin. Ve her şey yeniden başlar. Çünkü oyunu gerçekten tersine çeviren şey onun geri gelişi değildir. Senin, onun dönüşünün artık hiçbir şeyi belirlemediği bir halde kalabilmendir. Gerçekte ne istiyorsun? Yoksunluğunun istediği değil, yaralı gururunun istediği değil. Şimdi uyanmakta olan özünün neyi talep ettiğini sor kendine. İşte bu sorudur tüm bu deneyimi dönüşüme yükselten. Freud derdi ki, arzu her zaman bir eksikliktir ama sen artık eksik değilsin. Sen yeniden inşa sürecindesin. Ve kendini yeniden inşa eden kadın talep etmez. Başkasının hikayesine boyun eğmez, kendi hikayesini dayatır. Eğer o bu yeni anlatıya girmeye hazır değilse, eski hikayenin mahkumu olarak kalsın. Çünkü sen artık oraya sığmıyorsun. Ve sonra o fark ettiğinde ve edecek, bir zamanlar reddettiği kadının artık var olmadığını anlayacak. Çünkü artık seni ego tahliye vanası olarak kullanamaz. Artık yanında olmak istiyorsa kendini yeniden inşa etmek zorunda kalacak. Maskelerini, oyunlarını, çocuksu suskunluklarını geride bırakmak zorunda kalacak. Şu an olduğun yerde bütün karmaşık, hala daireler çizen biri için ulaşılamaz halde seni bulmak zorunda kalacak ve belki dönecek. Ama
asıl önemli olan şu, sen artık onu beklemiyorsun. Dışarıdan kanamayan ama içimizde kim olduğumuzu şekillendiren yaralar vardır ve çoğu zaman görmezden gelinen bu sessiz acılarda ruhun en büyük dönüşümleri doğar.
Bu reddedilmeden tesadüfen geçmedin. Bu, hayatın sana sunabileceği en acımasız ama aynı zamanda en gerçek aynaydı. Çünkü artık onunla ilgili değil, hiçbir zaman onunla ilgili olmadı. Her zaman seninle ilgiliydi. Eksik bir aşk uğruna uykuya dalan kadınla ve şimdi artık seçilmek için değil, kendini seçmek için uyanan senle. Bitiş gibi görünen şey sadece bir geçiş ritüeliydi. Yalnız bir yolculuktu. Senin ihtiyaç duyduğunu sandığın gölgelerden geçtin ve şimdi acının ve berraklığın arındırdığı gözlerle görüyorsun. Sana ait olan hiçbir şey kalmak için mücadele gerektirmez. Çünkü gerçek güç seni küçümseyeni kazanmakta değil, kendini değersiz gören o eski benliği sonsuza dek terk etmekte yatar. O geri dönebilir ama artık onun kalıp kalmayacağına karar veren sensin. Ve bu bilinçle verilen seçim her şeyi değiştirir. Dünya sen bağırdığın için değişmez. Dünya bir gün sana hizmet etmeyeni susturup hep içinde fısıldayan sesi duymayı seçtiğinde değişir. Artık terk edilmişliğin kurbanı değilsin, yeni bir hikayenin yazarı oldun ve bu yoldan geçen her adam anlamasa bile karşısında kendini çoktan yeniden bulmuş biri olduğunu hissedecek. Artık eğilmeyen biri.
Yoksunluktan değil, varlığından dolayı cezbeden biri. Ve bu varlık, acının tuğlalarıyla tek tek örülmüş bu varlık, artık kimsenin göz ardı edemeyeceği bir güçtür. Belki bu gece seni düşünecek, belki eski fotoğraflara, mesajlara, anılara bakacak, belki seni nerede kaybettiğini merak edecek ve cesareti varsa belki fark edecek. Kaybettiği sadece sen değildin. Gerçekten görülseydin her şeyini verecek biriyle birlikte olma şansını da kaybetti. Ama artık çok geç. Çünkü uyanan bir ruh bir daha asla uyumaz. Ve sen uyandın. Sessizlikte, gözyaşında, savaşta ama uyandın. Ve bu canım senden kimse alamaz. Eğer bu video sende saklı bir yere dokunduysa, onu sadece kendine saklama. Paylaş. Yorum yap. Abone ol. Mecburen değil, çünkü senin geçtiğin o uçurumdan gözleri bağlı geçen başka kadınlar da var. Ve belki de az önce duyduğun şey onların ihtiyacı olan haritadır. Bu içerik sadece bir video olmasın, bir ayna, bir silah, bir sunak olsun. Ve son cümle nerede duyulması gerekiyorsa orada yankılansın. Sen reddedilmedin, kendi ihtişamına yönlendirildin.